Pısırıklıktan başka bir şey değildi aziz Müslüman. Sevgili Peygamberimiz cesur idi. Onun bir özelliği cesaret sahibi olmasıdır. Savaşlarda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, yani tabir öyledir. Ee, yani hanacir diye bir tabir var da başını hatırlayamadım. Yani o ölüm kalım anında kılıçların şakırdadığı, okların vınladığı, kanın gövdeyi götürdüğü o ölüm kanından, kalım anında Müslümanlar böyle can hıraş bir şekilde şehit olmak arzu ve emeliyle vuruşurlardı. Her tarafta bağırmalar, çağırmalar, yaralananların, ölenlerin değil mi? Sesleri, özellikle kafirler tabii ki ölüm anında da şiddetli bir haykırışla onlar ölürler. Öyle bağıra çağıra öyle ölürler. E bu anda ki e, e, canın, can korkusunun hançereye gelip dayandığı o zamanda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün ashabın hepsinin toplamından daha cesur idi. Herkesin yani herhangi bir olay karşısında olurdu, insanlık halidir. Geri geriye çekilmezler ama böyle tereddüt ettiği, durakladığı noktalarda Peygamberimiz öne atılmış. Hiç korkmadan değil mi? E, göğsünü siper etmiş. Yani dini mukaddes için, mukaddes dinimiz için e, can siperhane çalışmıştır aziz Müslüman. O bakımdan sevgili Peygamberimiz demek istiyorum ki çok cesur idi, cesaret sahibiydi. O bakımdan diyorum ki Müslüman korkak olmamalıdır. Ve korkaktan da Müslüman olmaz aziz Müslüman. Evet. Sanki ben burada ses tonumu da öyle yükseltiyorum ki binler varmış karşımda gibi sesimi yükseltiyorum. Halbuki üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş kişi var. Allah'a şükür. Cenab-ı Allah adedimizi artırsın. Rabbim bilsin aziz Müslümanlar. Cenab-ı Allah bilsin. Ben öğrendiğim ilmin zekatını gücüm yettiği kadar vermeye çalıştım. Çok uğraştım, vermeye çalışıyorum ama tabii ki ya biz ilim fukarası değiliz. Bizim böyle şeye ihtiyacımız yok diyenlere ben tabii ki bir şey veremem. Çok zor bir şey. Burada aslında bir geçen cuma gelemedim, özrüm vardı. Bir önceki cuma sizlere aynı zamanda sohbet etmek istiyorum. İstiyorum abi dertlerimizi paylaşmak. Böyle bir Bu, bu bir sırdır. Ben aslında burada da söylemek istemiyorum ama o cuma günkündeki tabi bazı zamanlar şeyler olan hadiseleri de ben burada sizlere paylaşamıyorum. Çünkü müsaade olunmuyordu, onun için paylaşmak istemiyorum. Belki nefsimize bundan dolayı bir pay çıkar diye de söylemek de zaten istemem. Her neyse, bunu da geçiyoruz. Bütün olumsuzluklara rağmen evet biz de devam etmeye e, gayret edelim. Dedik ki Kur'an'ın demek ki böyle bir özelliği vardır. Kur'an-ı mucizil beyan. Öyle ki aziz mümin kardeşlerim, yani bakıyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e nazil olduktan sonra ne kadar zaman içerisinde gelmiştir? Nazil olma tabirini anlıyorsun. Peygamberimize geliş, nazil yüksekten iniş manasına geliyor. Arapça çok zengin bir kelime. Menzil kullanırız. Menzil nedir? Hani o malum menzil değil veya malum meçhul menzil değil. Menzil ev manasına gelir. Yani misafir gelen kişi yukarıdan gelip orada toplandığı için orada istirahat o manasına. Mesken de ev manasına. Beyt de ev, ev manasına Arapça. Bak menzil, mesken, beyt. Üçü de ev manasında Arapça. O bakımdan Kur'an'a aynı zamanda münzel de denir, indirilmiş kitap. Yukarıdan indirildiği için. Menzil de istikamet, yani oturulan yer manasına geliyor. Onun için nazil kelimesini, nuzul kelimesini, iniş kelimesini vahiy olarak düşününüz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ne kadar zaman içerisinde Kur'an gelip inmiştir? Zaman olarak belli mi? Evet bellidir. Peki ne kadar zamanda geldi? Hocam biz adımızı biliriz, sanımızı biliriz ama onları bilmeyiz. Demeyiniz. E bilmiyorsanız tekrar edelim, öğrenelim. yirmi üç senede aziz Müslümanlar. yirmi üç senede Kur'an-ı Kerim peyderpey, yavaş yavaş, yavaş yavaş gelmiş inmiştir Peygamberimize. Ve vahiy katipleri onu yazmıştır. Yani Peygamberimiz söylemiştir. Onlar da hani bugünkü tabi dikte etmişlerdir. Yazmışlardır. En önemli vahiy katiplerinden birisi de Zeyd bin Sabit Hazretleri'dir. Zeyd bin Sabit. O yazardı. Böyle muhtelif katipler. Nerelere yazardı? Böyle güzel efendim şey bulabilir mi kağıt? Hayır. Geniş hurma yapraklarına, dallara, ağaç e, tahtalara, derilere yazarlardı. Hayvan derilerine. Onu yazar. Sonra da hıfz ederlerdi, öğrenirlerdi, hafız olurlardı. Şimdi düşününüz, bir Maune faciası diye bir olay vardır. Sevgili Peygamberimizin orada en güzide sahabileri şehit olmuşlardı. Cenab-ı Allah şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Geliyorlar bir kabile, Sırf tabii ki düşmanlık için, ama Allah bildirmezse o hadiseyi yazmıştır. Kazasında, kaderinde gözükecektir. Peygamberimizden, Peygamberimize bildirmiş veya bildirmemiş, o önemli değil. Ama Cenab-ı Allah o yetmiş kişiye şehadet rütbesini verecek. Peygamberlerin hemen yanında makamlar onların hazır. Diyorlar ki, ya Resulallah biz işte filan kabileden geldik. Sana iman ettik, getirdiğin dine iman ettik. Ne olursun bize o halde bize Kur'an'ı öğretecek kişiler gönder, Kur'an hafızları gönder, bize Kur'an öğretsinler. E tamam, yetmiş tane gü güzide Kur'an hafızı yollara düşüyor, kalkıyor gidiyorlar. Biri Maune denilen yere varınca tabi onlar ilim öğrenmeye gittikleri, öğretmeye gittikleri için e, hatırladığım kadarıyla o esnada da herhalde ibadet ediyorlar. Kılıçlarını bir köşeye koyuyorlar. Çünkü normal namazda hani kılıcını koyarlar rahat kılalım diye. Arkadan arkadan bu gelen kişiler zaten hazırlıklıymışlar. Silahlı bir vaziyette, ne kadar hazırlıklı, silahlı varsa bu Müslümanların üzerlerine hücum ediyorlar. Onların orada topyekün hepsini şehit ediyorlar aziz Müslümanlar. Şehit ediyorlar. Bir tanesi yaralı bir vaziyette ele geçiyor. Diyor ki bana müsaade edin ne olur iki rekat namaz kılayım. İki rekatçık. E kabul ediyorlar. Yani e, inançsızın da insaflısı var demek ki. Kalkıyor iki rekat namaz kılıyor, elini açıyor, dua ediyor. Ya, ya Rabbi şu halimizi ne olursun Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e ulaştır. Dua bu. Peygamberimiz sahabiyle oturuyor. Ve aleykumusselam. Sizin üzerinize Allah'ın selamı olsun. Siz, siz cenneti hak ettiniz diye selam anında ulaştırılıyor. Ondan sonra da o kişi de şehit ediliyor. Aziz müminler bakınız ne söyledim az önce. Müslüman korkak olmaz ve korkaktan da Müslüman olmaz. Biz din için ne yaptık soruyorum. Kendime soruyorum. Yani vaazın adetidir. Karşımızdakine sorar gibi yapıyoruz. Aslında ben kendime soruyorum. Ne yaptım? Değil mi? Malımı mı infak ettim? Aşırı derecede de, de infak da değil. Bir miktarını infak et, çoluğuna çocuğuna da ayır, geçimine de öyle, onu da ayır, öyle. Hepsini olduğu gibi infak et de Cenab-ı Allah demiyor. E şimdi bakıyoruz tabii ki onlar Peygamberimizin güzide sahabileri ve aleykumusselam diye Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e uzaklardan, uzaklardan o sahabenin selamı ulaşıyor ve ondan sonra şehadet şerbetini içiyor Müslümanlar. Kur'an'a hizmeti budur.
İslam'a hizmet budur. Dini mübini İslam'a hizmet budur. Şimdi bir ayet okuyorum. İn tansurkumullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Hazreti Allah, siz onun dinine yardım ederseniz Hazreti Allah da size yardım eder. Sonra düşmanlar karşısında sizin ayaklarınızı sağlamlaştırır, pekiştirir. Yani kurşundan bir bina gibi olursunuz. Biz dini İslam'a yardım ediyoruz da bize niye yardım edin? Nasıl yardım ediyorsun? Soruyorum işte. Bak ayet bu. Nasıl yardım ediyorsun? Ucundan. Bir mes şunu şöyle ucundan tutmak var. Bir de böyle sımsıkı tutmak var. Peygamberimiz o ifade ediyor ki terektu fikum şey'eyn ve len intemessektuma felen tedillu ebeda. Size iki şey bıraktım. İki şeyi size bıraktım. Emanet olarak, emanet olarak uhdenize Müslüman diyenin, benim ümmetimi iddia eden, olduğunu iddia eden kimsenin boynuna bu emanetleri bıraktım, başına bıraktım. Bunlara sımsıkı sarıldığınız takdirde ebediyen dalalete düşmezsiniz. Nedir o? Kitab-Allah. Allah'ın kitabıdır, Kur'an-ı Kerim'dir. Ve sünnete nebiyyihi. Ve ondan sonra da benim sünnetim. İmza Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kabul edenler beri gelsin, etmeyenler safımızdan çıksın. Bitti, bu kadar. Öyle değil mi? Müminler, kimseyi töhmet altında bulundurmuyorum ama gerçekleri de konuşturmamız lazım. Değil mi? Aziz Müslümanlar, ne kadar biz dini mübin İslam'a hizmet ettik. Bu ayet öyle diyor. Rabbimiz öyle buyuruyor. Haşa o yalan mı söylüyor? Haşa ve kella, o yalan söylemez. Biz onun sadece laf ile değil, evet yardım ediyorum. Ha, üstünkör. Ve o sünnete, o kitaba yapışmak nasıldır? Ucundan değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Addu aleykum bin nevaciz. Ne demek hocam, bunları hep Arapça söylüyorsun. Kendin mi diyor? Haşa kella, Allah Resulü'nün mübarek sözü. Siz o iki emanete avını yakalayan gibi sımsıkı yakalayınız diyor, sarılınız diyor. Av, avını yakalayan, yani burada hayvan kelimesini kullanmak istemiyorum, alınırlar diye bazen çok dikkat ediyorum. Yani tabir bu. Yani burada haşa ve kella buna yap, yap, şey yaptığımız takdirde kendisini benzetme, biz böyle bir mahluk gibi olmuyoruz ama Peygamberimiz bunun örneğini vermiş, çok da güzel bir edebiyattır bu. Onun gibi hiçbir kimse konuşamaz. Yani bir şey e, diyelim ki e, bu şekilde sıkı sarılınız manasında Arap edebiyatında, Arap e, dilinde bu vardır. O şekilde avını yakalayan gibi sımsıkı onu tutununuz demek istiyor. Yoksa haşa ve kella hiçbir kimseyi, hiçbir ferdi vahidi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri bir şahsı, bir personeli, bir kimseyi, hiçbir kimseyi Hazreti Allah, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle bir hakaretle haşa ve kella, o çok nazik, latif insan. Kimse incitmemiş. Böyle bir tabir mümkün değil. Ama ifade öyledir, sağlamdır. Siz o Kur'an'a öyle sımsıkı sarılın, ucundan değil, kenarından, köşesinden değil. İşinize gelenleri alın, işinize gelenleri bir tarafa aman olmaz demeyin. Onu kim yapıyordu? Onu Yahudiler yapıyordu. Geçmiş milletlerdeki insanlar, inandık diyen insanlar yapıyorlar. Onun için Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri diyorlar ki, o, o onlar dünyalık karşılığında dinlerini satın almışlardır buyuruyor. Dinlerini satın almışlar. Aman ha, aziz müminler içimizde böyleler olmasın ikaz ediyor. Aman hocam bu din çok zor. Yok, zor değil. Bunlar bilinen şeyler. Kur'an'da söylenen. E biz bunları şimdiye kadar duymadık. Ne yapayım ben? E şimdi duyuyorsun o halde. Duyacaksın, tatbik edeceksin, anlayacaksın. Dediğimiz gibi aziz müminler ne dedik? İslamiyet'e böyle hizmet etmişler. Biri Maune faciasında sevgili Peygamberimiz şehit olmak üzere ramak kalmış. Az bir zaman iki rekat Allah rızası nafile namaz kılıyor. Ondan sonra elini Cenab-ı Mevla'ya açıyor. Ya Rabbi şu başımıza gelen hadise sana malumdur. Ne olur biz bu vazifeyi başarılı yapamadık. Selamımı Peygamber ilet, durumumuzu ona ilet. Ve aleykumusselam ve rahmetullah. Böyle selam gönderip de, gönderip de alan var mı? Soruyor. Evet. İnşallah olur. Peki geçiyoruz bunu. yetmiş kişi orada şehit oldu demek istiyorum. Din için. Ve tabii yirmi üç senede Kur'an geldi bize ama öyle kolay da olmadı. Vahiy kağıtları yazdı. Ondan sonra unutmayalım diye kağıt, e, çeşitli e, maddeler üzerine Kur'an yazıldı, hıfzedildi. yetmiş tane sahabi bir anda şehit oldu. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri buyuruyor ki biz Kur'an'ı biz indirdik ve onun muhafızı da biziz. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Aziz müminler hiç düşündünüz mü? İslamiyet'te Müslümanlara zaman zaman saldırı oluyor, Kur'an'a saldırı oluyor da şu kitap hala Müslümanlar arasında okunuyor. Bozulmaya çalışılıyor bazı harekeleri, harfleri. Aralarına Arapça yazılıyor, Kur'an'dır diye dağıtılıyor ama görüyorsunuz o yanlışları müminler teker teker fark ediyorlar ve tutunamıyorlar. Yüzlerce ciltlik kitap içerisinde bir Kur'an'dan bir ayeti yazın, hemen o orada fark edilecek. Okuyan kişi, diğerleri hep Arapça olsun da ona geldiği zaman ya bunun özelliği bir başkadır diyor. Çünkü o Allah'ın kelamıdır müminler. Allah'ın Celle Celaluhu Hazretleri'nin kelamıdır. Demek oluyor ki aziz müminler böyle bize Kur'an-ı Kerim peyderpey yirmi üç sene zarfında gelmiştir. O evet eşsiz kitaptır, e, kitabı mübindir aziz Müslümanlar. İşte bugün dediğimiz gibi Bes'ten başladık. Yani Besmele'nin ba harfi e, ve minel cinneti ve nas'ın sin harfi bes denilmek isteniyor. Yani kafidir. Bu, bu ayetler, bu sureler bize kafidir, yeter artar bile manasınadır. Ama bunu sakın ha son zamanlarda ortaya çıkan Bazı cahil kimseler şifre bulduk, şunu bulduk şeklinde onlarla karıştırmayın. Allah'a şükür bizim İslam alimlerimiz, müfessirlerimiz asırlar boyu Kur'an'a hizmet etmişlerdir. Kur'an'ı yani anlayabildikleri kadar gece gündüz demeden ayetler üzerinde, harfler üzerinde, harekeler üzerinde durmuşlardır. Siz biliyor musunuz Kur'an-ı Kerim'de kaç tane hareke var? Hareke. Yani Türkçe deyimi üstün, esre, ötrü. Damme, fetha, kesre. Arapçası da bu. Kaç tane? Bunları bile saymışlardı aziz Müslümanlar. Bunları bile saymışlar. Kaç tane cezm var, şedde vardır. Bunları bile saymışlar. Kur'an'ın ortası neresidir? Bunları bile saymışlardır. Ayet olarak neresidir? Ayetler ne kadardır? Onları bile saymışlardır. Kur'an'ın ayet olarak ortası neresidir? Onu bile saymışlardır. Ondan sonra Kur'an'ın e, Kur'an'ın sure olarak ortası neredir? Onu bile saymışlar. Hepsini saymışlar. Uzun sureler kaç ayettir? Ayetlerini varıncaya kadar. Bunları saymışlar. O kadar hizmet etmişler. Biz daha iyi anlayalım diye. Bu Kur'an'ı böyle hizmet etmiş. O, o bakımdan o büyük alimler böyle şifreler ortaya atmamışlar. Peygamber hiçbir zaman haber vermemiş. Dikkatlerinizi çekiyorum. Bu mugalatalara inanmayın. Bunlar doğru şeyler değillerdir. Bunlar hepsi kasıtlı olan şeylerdir aziz Müslümanlar. Siz biliyor musunuz Türkiye'mizde on dört tane profesör adı altında kişi var. Bunlar özel olarak gönder, görevlendirilmişlerdir. Maaşlarını da yüksek yüksek alırlar. Bunların gayesi İslam profesörü olarak, yani teolog olarak, yani din hocası görünümünde ve onların bütün gayesi Hristiyanlığa, Masonluğa hizmettir. Yahudiliğe hizmettir. Bunu biliyor musunuz? Bu dinler arası teol, e, dinler arası diyalog sözünün ortaya atılışının manasının ne olduğunu biliyor musunuz? Aziz müminler, ben bunları görüyorum, öğreniyorum, sizlere de aktarıyorum ki sizler de müteyakkız olunuz, uyanınız diye. Aslında bu kürsülerden bize başka şeyler söyle, taharetten, temizlikten, namazdan, abdestten. Bunlardan da söyledik ama bunları da bilmeniz lazım. Düşman kimdir? Senin, yani Müslüm, Cenab-ı Allah'a düşman kim? Bir defa Cenab-ı Allah'a düşman olanı dost ittihad etmeyeceksin. Ben bunu söylemekle işte Belçikalıları, işte Almanları, işte filanca şeyleri, ateistleri düşman olarak görünüz, kalkınız buradan çıkınız, elinize silah alın, takır takır hepsini öldürün manasında söylemiyorum. Yani ölçünüzü ona göre ayarlayınız onlarla. İnsani muamelelerimiz ayrıdır ama onları hiçbir zaman dost ve yaran ittihaz etmeyiniz. Ben vaazımda, hutbemde söylemiştim. Ona dönecek değilim. Aziz müminler, demek oluyor ki vakitte zaten geldi gelecek. Şurada bir giriş yapamadan bile vakti sona erdirmiş oluyoruz. Ama bir hususu söylemek istiyorum.
Dedim ki Kur'an'ın bütün ayetleri, sureleri incelenmiştir. Gücümüz yettiği müfessirlerimiz, alimlerimiz komanter diyorlar ya, yorumcular, yani tefsirin tam karşılığı değil ama tefsir deyince belki takılırsınız diye söylüyorum bazı kelimeleri. Evet, yorumları yapılmıştır bunların. Açıklamalar yapılmıştır. Güçleri yettiği müddetçe müfessirlerimiz bunları yapmışlar, ortaya koymuşlar. İnsanlar, insanlar istifade etsinler diye. Birçok alimlerimiz de tefsir etmekten, yorum yapmaktan çekinmişlerdir. Ben bu ayeti böyle tefsir edersem, şöyle anlatırsam korkarım, yanlış yaparım da o zaman beni hangi yer üstünde taşır, hangi gök kubbede altında barındırır şeklinde korku ifadelerinde bulunmuşlardır. Ha, korku dedin hocam, korku. Az önce dedim ki Müslüman korkmaz. Korkmaz tabii ki. Yani beşeri olan varlıklardan korkmaz ama Cenab-ı Allah'tan korkar. Onun için ne kadar kork korkabiliyorsanız Cenab-ı Allah'tan o kadar korkun diyor. Ben söylemiyorum ki. وَاتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقَاتِهِ. وَاتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقَاتِهِ. İşte tam taşı gediğine koymak zamanıdır. Allah'tan Celle Celaluhu Hazretleri nasıl korkmanız lazım geliyorsa o şekilde korkunuz. O şekilde korkunuz. Değil mi? Başımıza bizim ne geleceğini biz bilmiyoruz. Şurada şu anda buradayız. Evet, evet ama ne gelecek? Yarın neler olacak? Ölümle başımıza neler gelecek? Hangi musibetlerle karşılaşacağız? Daha kıyamet olmadı. Ölümü bile görmedik. Mezar ahvaline haberimiz yok. Sırattan haberimiz yok. Mahşerden haberimiz yok. Cennet cehennemi henüz. Yani ne olacağımız belli değil. Onları görmedik ama biliyoruz ki bunlar olacak. Cehennemin korkunçluğu bize gösterilmedi. Cennetin güzelliği de bize gösterilmedi. Ama haber verildi. Şöyle şöyledir. Ne kadar tahayyül etsek biz o ölçülere ulaşamayız. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadis-i kutsi'sinde buyuruyor. A'dettu li'ibadiye salihine ma la aynun re'et ve la uzunun semiat ve la katar ala, ala ibni Adem. Ben salih, gerçekten iman, ihlas sahibi ve iman ettikten sonra da amel eden gerçek dostlarım için, gerçek salih Müslümanlar için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağında işitmediği, Ademoğlunun başlangıçtan sonuna kadar, yani ne kadar insan gelmişse onların görüp görmediği, kulaklarının işitmediği ve kalplerinin hatırlarına düşmediği güzellikte cennetler hazırladım diye buyuruyor aziz müminler. Değil mi? Elhamdülillah biz bunlara varis olacağız. Onun için değil mi? Varis olmak için de tabii ki adım senden gelecek. Rabb-ı Zülcelal Hazretleri ikazını yaptı, Kur'an'ı gönderdi, peygamberleri gönderdi. Peygamber gitti, Kur'an aramızda vefat etti. Ama onun sünneti aramızda, onun kitap getirdiği kitap aramızda, onun varisleri, gerçek varisleri de sizlere bu hakikatleri anlatıyor.
İnnel nahnul enbiya, innel evliya, la nahnul evliya, biz e, nahnul enbiya, evliya ile enbiyayı e, karıştırmayalım. Ben karıştırıyorum daha doğrusu. Nahnul enbiya la nüverrisu dirhamen ve la dirhamen. Dirhemen la nüverrisu e, dirhamen ve la dinaren. Biz peygamberler hiçbir zaman altın, gümüş miras olarak bırakmayız. Biz biz ancak ve ancak ancak ve ancak ilmi miras olarak bırakmışızdır diye buyurulmaktadır. Aziz mümin kardeşlerim, demek oluyor ki bu ölçüler içerisinde Rabb-i Zülcelal ve Kemal Hazretlerine ibadet, taat, kullukta devam etmemiz lazımdır, gerekmektedir. Dine de e, e, hizmet etmemiz icap etmektedir. Rabbimiz cümlemizin taksiratını affeylesin. Taksiratlarımızı hasenata tebdil eylesin. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı da batıl bilip batıldan içtinab eden kulların zümresine ilhak eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Selamun alel murselin bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.